Kardeşlerimizin gaye ve gayreti olmalıdır. Zamanlarından tasarruf edip bunun önüne geçebilmek, en azından neden olduğu karmaşayı hafiflete, hafifletmek için akıllarını kullanmak yerine alıklaşmış kafalarıyla, şablon ezberlerle sığınanların bırakınız bizi tasdik ve tebrik etmelerini, anlamalarının ve hakkımızı teslim etmeleri bile beklemiyoruz. Konuşacak yerde susanlarla, susulacak yerde konuşanların neden olduğu toz bulutu siyasetin görüş açısını da düşürürlerse, düşürse, düşürse de kimi zaman gönül gözümüzle, kimi zaman fikir gücümüzle, her zaman da akıl ve iman dolu yürüyüşümüzle kutlu hedeflerimizin peşinden adım adım ilerliyoruz.